Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuza da aile planlamasını işleyeceğiz. Bu konuya neden yer veriyorlar dediğiniz başlık değil mi bu? Maalesef bir öğretmen olarak bazen bu ifadeleri kullanıyorlar. Arkadaşlar, aile planlaması bizim için değerlidir. Çünkü aile planlamasında arkadaşlar hem kadın ölümlerinin hem bebek ölümlerinin kontrollü, efendim işte çocuk yapmanın, bir çocuğu daha yapmadan önce o çocuğa nasıl bakacaksınız, nerede bakacaksınız, nerede büyüteceksiniz, nasıl besleyeceksiniz, nasıl eğiteceksiniz, bunların planlamasıdır aslında aile planlaması. Yani bizler için olmazsa olmaz, bir ülke için, bir devlet için de olmazsa olmaz şeydir. Biz mesela dünyanın en kutsal savaşı olan Kurtuluş Savaşı'ndan sonra nüfus hızını artırıcı, yani doğurganlığı artırıcı politika izledik. 1965'ten sonra da doğurganlığı azaltıcı politikalar izledik arkadaşlarım benim. Aile planlaması bizim için değerlidir ve aile planlamasında kullanılan yöntemler vardır. Buradan da sınavda soru karşımıza gelmiştir. Dikkatli dinliyorsunuz. En başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kişiler <coughs> istediği zaman, istediği şekilde çocuk sahibi olabilsinler diye aile planlaması var. Kişiler bakabileceği kadar çocuk yaparlar. Her ne kadar bizim ülkede bazen değilse de bu böyledir. Şimdi aile planlamasının girişinde şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Kürtaj muhabbetimiz var değil mi? Kürtaj arkadaşlar bir aile planlaması yöntemi değildir. Aile planlaması yöntemi değildir. Efendim, maalesef uç görüşler var ülkemizde. Daha önceden de söylediğim gibi işte bir bu uç var. Yanarsın yakarsın. Bir bu uç var. Ne olacak, kürtaj yaptırıveririz. Biz arkadaşlar ortada olacağız. Bilimsel grupta olacağız. Gerektiği zamanlarda kadın sağlığının, bebek sağlığının olumsuz yönde etkilendiği zamanlarda, efendim istismar, tecavüz gibi vakaların olduğu durumlarda kişilerin hür iradesiyle karar verebileceği bir durumdur kürtaj durumu arkadaşlar. Yani bizleri değil, kişileri, o kişileri bağlayan bir durumdur. Ama bu bir aile planlaması yöntemi değildir. Yani eşimle korunuyoruz. Ne yapıyorsunuz? Biz her hafta, her ay kürtaj yaptırıyoruz. Böyle bir durum yoktur arkadaşlar. O yüzden Sağlık Bakanlığı kürtajın bir aile planlaması yöntemi olmadığını dile getiriyor. Haberiniz olsun. Bunun dışında bir ayrım daha yapalım şuradan. Mesela ertesi gün hapı ile efendim gebe <coughs> doğum kontrol hapları, yani gebelik önleyici haplar.
Şimdi bunların arasında kalıyorsunuz. Şimdi gebelik önleyici haplar, doğum kontrol hapları arkadaşlar, bunlar aile planlaması içerisinde yer alır. Aile planlaması yöntemler içerisinde yer alır. Ama ertesi gün hapı dediğimiz unsur ise arkadaşlar acil kontraseptifler, yani acil durumlarda kullanılandır. Bu yüzden buna bir aile planlaması yöntemi olarak kullanılır demiyoruz. Yani işte yine biz korunuyoruz, ne yapıyoruz? Ertesi gün hapı. Hayır. Ertesi gün hapının atılması şu şekildedir. Sen gebelik önleyici hormonal hap kullanıyorsundur, doğum kontrol hapı kullanıyorsundur. Abi aksattın sen bunu ya da başka bir teknik kullanıyorsun. İşte kondom kullanıyoruz, iğne kullanıyoruz, bir şey kullanıyoruz. Ama o gün ihmal ettik, korunmayı ihmal ettik ya da korunurken olumsuz bir durum gelişti. İşte o zaman ertesi gün hapına başvurabiliriz arkadaşlar. Yani acil durumlarda. Mesela bu ertesi gün hapı ile ilgili şu bilgiyi vereyim. Gebelik oluşmuşsa arkadaşlar, gebelik oluşmuşsa bir işe yaramaz. Çünkü düşük yaptırıcı özelliği yoktur arkadaşlar. Düşük özelliği yoktur. Haberiniz olsun. Bunu acil durumlarda kullandığımızın altını çizerek dersimize başlıyoruz. Şimdi aile planlaması yöntemlerini arkadaşlar en başta ikiye ayırırız. Modern yöntemler ki bizim işimizin olacağı kısım burası. Bir de modern olmayan yöntemler vardır. Modern yöntemler, hatta burayı tamamen ayırmak istiyorum bir dakika. Çünkü moderni baya baya açacağız. Bu oku şöyle kıyıya köşeye doğru atayım. Bir de modern olmayan yöntemler var. Dilerseniz modern olmayanlarla başlayalım. Mesela Türkiye'de erkeklerin en çok kullandığı yöntem geri çekme yöntemi. Coitus interruptus diyorlar. Arkadaşlar işte cinsel ilişki sırasındayız. Efendim boşalmayı hazneye değil dışarıya yapıyor. Bunun bir garantisi var mı? Cinsel ilişki sırasında içeriye bazı sıvılar gidebilir mi? Riskli mi? İhtimalli mi? Tehlikeli mi? Evet. O yüzden modern olmayan bir yöntemdir. Çünkü etkililiği zayıftır. Kadınlarımızın en çok kullandığı yöntem vajinal lavaj. Yani vajina yıkama davranışı. Cinsel birliktelikten sonra vajina yıkıyor. Arkadaşlar içeriye sıvı gittikten sonra sperm fallop tüplerine doğru yol almaya başladıktan sonra vajinayı yıkamanın bir anlamı yoktur. Hatta sıkça vajina yıkamanız vajinal enfeksiyonların da vajinit gibi durumların da önünü açacaktır. Yani etkili bir yöntem değil, modern olmayan bir yöntemdir. Mesela köylerde, kazalarda hala kullanılan bir yöntem emzirme yöntemi. Emzirerek adet gecikmesini sağlıyorduk. Doğru mu? Bir önceki videoda söyledim bunu. Ama bunun bir garantisi yok ki. Bunun da metodu var. Dikkat etmen gereken hususlar var arkadaşım. Garanti vermeyecektir. Takvim yöntemi. Artık telefonlarımızda değil mi? İşte kırmızı günler, turuncu günler, tehlikeli günler vesaire. <coughs> Benim düzenli bir adet döngüm yoksa takvim yöntemi çok etkili olabilir mi? Hayır arkadaşlar. Efendim bazal vücut ısısı yöntemi.
Bazal vücut ısısı yöntemi. Bazı günler, ayın bazı günlerinde arkadaşlar kadınlarımızda vücut sıcaklıkları böyle 0,5-1 derece yakın artabiliyor. Ben bunu nasıl takip edeceğim arkadaşlar? Tam anlamıyla takip edebilir miyim? Tam uygulayabilir miyim? Hayır. Etkililiği zayıf olduğu için modern olmayan bir yöntemdir. En sonunda servikal mukus yöntemi yazalım. Yine bazı zamanlarda arkadaşlar bir akıntı söz konusu oluyor. Servikal mukus yazdım bu arada oraya. Bu akıntıyı takip etmemiz gerekiyor. Riskli günlerdir. Ama dediğim gibi yine ben ay içerisinde, gün içerisinde, günlük yaşantımda bunu tam anlamıyla uygulayabilir miyim? Hayır, uygulayamam. O yüzden modern olmayan yöntemler içerisinde bunları ele alıyoruz arkadaşlar. Peki benim işim nerede? Benim işim modern yöntemlerde. Modern yöntemler kendi içerisinde ikiye ayrılır. Birisi geri dönüşsüz, diğeri ise geri dönüşlü yöntemlerdir. Geri dönüşsüzleri burada hemen ele alalım. Efendim geri dönüşsüz iki yöntem, geri dönüşsüz yazacağım. Hemen düzelteyim. Gecenin ilerleyen saatleri hepimiz duman olduk. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Bu kadar emek veriyoruz. Geri dönüşsüz yöntemler. Arkadaşım vazektomiyi bileceksiniz. Vazektomi erkeğin sperm kanallarının bağlanarak erkeğin kısırlaştırılmasıdır. Zaten geri dönüşsüze şunu yazınız. Cerrahi kısırlaştırma yöntemleri bunlar. Tamam mı? İki tane. Erkeği kısırlaştırıyorsam bunun adı vazektomidir. Sperm kanallarını bağlıyorum ve erkeği kısırlaştırıyorum. Bir de tüp ligasyonu yapalım. Kadını kısırlaştıralım. Tüp ligasyonu ya da kadının fallop tüplerini bağlıyorum arkadaşım benim ve onu kısırlaştırıyorum. Eğer evliysem işte ben bu adamın çenesinden bıktım, ben bu kadından bıktım deyip kendi kafamıza göre karar verip kendimizi kısırlaştıramıyoruz. İki eşin de onayı olacak arkadaşlar. Çünkü geri dönüşsüz yöntemlerin geri dönüşü yoktur. Ya da geri dönüşü varsa da çok zor ve pahalı yöntemlerdir arkadaşlar. İki yöntem: vazektomi erkeği kısırlaştırma, tüp ligasyonu kadını kısırlaştırmadır. Ben de soru beklediğim başlık aslında burasıdır. Ama tabii ki de ne yapacağız? Soru gelen kısımları da inceleyeceğiz. Bakalım ne varmış. Gelelim geri dönüşlü yöntemlerimize. Şuraya şöyle bir hat çizeyim. Bağlantımızı buradan kopartalım. Şu modern yöntemlerde geri dönüşsüzleri de yazalım. <coughs> Şimdi geldim geri dönüşlü yöntemlerime. Geri dönüşlüler nelermiş? Bir bakalım. Bir ele alalım onları. Siyah kalemle yazalım. Arkadaşlarım bariyer yöntemlerim vardır. Bariyer yöntemler içerisinde kondom, diyafram ve spermizit vardır.
Şimdi kondom deyince yıl 2025 sadece erkeklerin kullandığı bir teknik ve yöntem olarak bilen arkadaşlarımız var. Bak bu çok üzücü. Çünkü kondom için hem erkek kondomu hem de arkadaşlar kadın kondomu var. Bunu unutmayınız. Neden? Öncelikli bir soru sorar. Ve der ki aşağıdaki hangisi kadının kullanmadığı bir tekniktir der. Öncüllerin birine de kondom yazar. Sen de dersin ki ulan kondom erkekti. Yanlış. Erkek için de kadın için de kondom vardır. Bariyer yöntemdir. Diyafram yine kubbe şeklinde arkadaşlar kadının haznesine yerleştirdiği bir yöntemdir. Diyafram yöntemi. Spermizit, spermi öldürücüler. Spermi izit, spermi öldür. Spermi öldürücü losyon, jel, krem tarzında olan formdur bunlar arkadaşlar. Mesela kondom kullanıyoruz. Yanında spermizit de kullanarak etkinliğini artırabiliriz. Bariyer yöntemlerdir. Bir diğer yöntem RIA, rahim içi araçları. RIA, rahim içi araçları. Şimdi bunda da şunu yaşıyorsunuz. İşte hormonlu mu değil mi? Hormonlusu da var, hormonsuzu da var. Mesela progesteronlu RIA'mız var. Progesteronlu RIA. Bir yıla kadar arkadaşlar koruma sağlayabiliyor. Efendim başka Aytekin Şahin modeli var diyeyim. 3-5 yıla kadar koruma sağlayanı var. 3-4 yıla kadar koruma sağlayanı var. Multi bilmem neyleri. Sen neyi bileceksin? Şunu bak. T çubuk bakırlı RIA var arkadaşlar. T çubuk bakırlı RIA. Bu arkadaş 10-12 yıla kadar arkadaşlarım koruma sağlayabiliyor. O yüzden ben yıllardır şöyle yaparım. Rahim içi araç ile implantı ayırırdım buraya. Neden biliyor musunuz? İmplantı da birazdan söyleyeceğim. O da 3 yıla kadar koruma sağlıyor. RIA'da arkadaşlar bakırlı T çubuk RIA da 10-12 yıla kadar. Ben diyorum ki bunları unutmayın. Çünkü biz üşengeç bir milletiz. Bir kere gitmek isteriz. Bir daha gitmek istemeyiz. İmplantı sordular arkadaşlar o sene. Tamam mı canlarım benim? Şimdi bariyer yöntemi, rahim içi araçlarını söyledik. Gelelim sınavda karşımıza gelen başlığa. Hormonal yöntemler. Neymiş hormonal yöntemler bakalım. Mesela koklar var. Kombine oral kontraseptifler ve mini haplar var. Şuradan ayırıyorum bunları ve mini haplar var. Bunlar gebelik önleyici haplardır. Günlük olarak hatta hemen hemen aynı saatte atmamız gereken haplardır. Koklar arkadaşlar östrojen artı progesteron içerirken mini haplar progesteron içermektedir. Koklar arkadaşlar rahim ve yumurtalık kanserlerine karşı korur, adeti düzenler ama koklar sütün kalitesini etkiler arkadaşlarım ben. Mini haplar da aynı şekilde. Mini haplarımız da rahim ve yumurtalık kanserine karşı korur ama sütü etkilemez. Böyle bir dipnot verelim bu ikisiyle ilgili. Kok. Zaten şöyle bir bilgi vereyim mi sana?
Östrojen barındıranlar genelde sütü etkiler arkadaşlar. Ha, bir bilgi daha vereyim sana. İşte çantasında kok buldum bunun. Çantasında mini hap buldum bunun. Gebelik önleyici hap buldum bunun. Arkadaşlar bunları sadece korumak için kullanmıyorlar. Haberiniz olsun. Bak, kanserle mücadelede, efendim adet döngüsünü düzenlemede bunlar için de kullanıyorlar. Tamam mı canlarım benim? Haberiniz olsun. Bir diğeri vajinal halka. Bu arkadaşlar genelde eşleri rahatsız edebiliyor. Orada bir yabancı cisim varlığı. Östrojen ve progesteron içeren bir formdur. Aynı zamanda enjeksiyon dediğimiz, enjekte yaptığımız arkadaşlar iğneler vardır. İğneler. Hemen alta doğru yazacağım. Benim arkadaşlar bir aylık ya da şöyle ok çıkartayım. Benim bir aylık iğnem vardır. Giderim ayda bir iğnemi yaptırırım arkadaşlar. Bu östrojen artı progesteron içerir. O zaman biraz önceki mantığa göre östrojen içerdiğinden sütü etkileyebilir mi? Evet, bir aylık iğne sütü etkileyebiliyor arkadaşlar. Bir de bunun neyi var? 3 aylık iğnesi var. 3 ayda bir arkadaşlar gideriz. Progesteron içeriyor. İğnemizi yaptırırız. Emzirmeyi etkilemez 3 aylık iğne. Bu da yumurtalık kanserine karşı, rahim ağzı kanserine karşı koruyabilmektedir değerli öğretmenler. Ve sınavda çıkan implant. İmplant dediğimiz, yani Türkçe mealiyle deri altı kapsülü vardır arkadaşlar. Bu da progesteron içerir ve 3 yıla kadar koruma sağlar. Kadın üst kolunun iç kısmına çip şeklinde yerleştirilir. Progesteron içeren bir formdur ve arkadaşlar 3 yıla kadar koruma sağlamaktadır. Kok, mini hap, vajinal halka, enjekte dediğimiz 3 aylık ve 1 aylık iğneler ve implant ya da norplant dediğimiz deri altı kapsüller arkadaşlar hormonal yöntemler içerisinde uygulanmaktadır. Kaba tabirle aile planlaması yöntemleri bunlardır. Peki ne yapacağım? Hemen arkasına bir çizelge gibi göstereceğim. Modern yöntemleri arkadaşlar şöyle yapayım ben sizlere. Hızlı bir şekilde tekrarını yapalım. Geri dönüşlü yöntemlerim vardı. Geri dönüşsüz yöntemlerim vardı. Geri dönüşsüz yöntemlerin altına hemen dedim ki erkeği kısırlaştırıyorum. Vazektomi. Kadını kısırlaştırıyorum. Tüp ligasyonu. Yani neymiş bu? Cerrahi kısırlaştırma yöntemleriymiş. Attık buraya. Geri dönüşlü yöntemleri bariyer yöntem, RIA ve arkadaşım hormonal yöntem olarak ayıralım. Kolaylık olsun diye yapıyorum bunları sizlere. Bariyer yöntemler içerisinde arkadaşlar kondom varmış, diyafram varmış, sperm öldürücü dediğimiz spermizit varmış. Kondomu da hem erkek hem kadın kullanıyormuş. Rahim içi araçları arkadaşlar hem hormonlusu hem bir de arkadaşlar T çubuk bakırlı hali varmış. 10 yıla kadar, 10-12 yıla kadar arkadaşlar koruma sağlıyormuş. Hormoneller içerisinde gebelik önleyici hap dediğim kok ve mini hap varmış. Bunlar hemen hemen her gün ve aynı saatinde alınması gerekiyormuş. Koklar östrojen artı progesteron, mini haplar progesteron içeriyormuş. Aynı zamanda yine hormonal yöntemlerde vajinal halkalar varmış. Vajinal halkalar östrojen ve progesteron içeriyormuş. Bunun yanında iğnelerim varmış. Enjeksiyon ya da enjektör diyebilirler. İğnelerim var arkadaşlar. Bir aylık iğnem varmış. Östrojen ve progesteron içeriyormuş. Bir de benim 3 aylık iğnem varmış. Bu da arkadaşlar progesteron içeriyormuş. Ve son olarak implant dediğimiz, norplant dediğimiz deri altı kapsülleri varmış. Bu arkadaşımız da progesteron içeriyor ve 3 yıla kadar koruma sağlayabiliyormuş. Kadın iç kolunun, üst kolunun iç kısmına uygulanan bir çip şekliymiş arkadaşlar. Peki bunların arasında hangilerini erkek kullanır? Erkeğin kullandığını söyleyeyim ben sana. Vazektomi ile arkadaşlar erkeği kısırlaştırırsın. Bir de kondom kullanır. Modern yöntemler içerisinde. Geri kalanı kim kullanacak? Aman benim gariplerim kullanacak. Kadınlar kullanacak. Peki geri çekme yöntemini buraya ekleyebilir miyim? Hayır, bak modernleri işliyorum, tamam mı? Geri çekme modern olmayan bir yöntem. Ya da vajinal lavajı buraya ekleyeyim mi? Hayır, eklemeyin. Çünkü onlar modern olmayan yöntemler içerisinde yer alır arkadaşlar. Kısaca, özetle ve tam anlamıyla aile planlaması bu şekildedir. Sınavda soru geldi, yine gelebilir diye hemen sorularımıza, adaylarımıza geçelim. Hangisi hormonal aile planlaması yöntemlerinden biri değildir? Kombine oral kontraseptifler yani koklar gebelik önleyici haplardı ve bunlar östrojen artı progesteron içeriyordu, yani hormonal. Vajinal halkalar, evet, östrojen artı progesteron içeriyordu, hormonal. Spermizitler, kondom ve diyafram, bunlar neydi? Bunlar bariyer yöntemler arkadaşlar. İmplant yani deri altı kapsülüydü. Progesteron içeriyordu. 3 yıla kadar koruma sağlıyordu. Hormoneldir. Enjekte edilen kontraseptifler ya bir aylık iğne yaptırırsınız, östrojen artı progesteron içeriyordu, ya da 3 aylık iğne yaptırırsınız arkadaşlar. Progesteron içeriyordu ve hormoneldi. Tamam. Spermizit burada bariyer yöntemler içerisinde yer almıştı. Efendim aile planlaması Güzel bir soru gelmiş. Aile planlaması bütün çiftlerin ve bireylerin istedikleri sayıda, istedikleri zamanda ve sağlık aralıklarla bakabilecekleri kadar çocuk sahibi olma sorumluluğuna karar verme ve bu amaçla bilgi, eğitim ve araçlara sahip olmalarıdır. Aile planlaması ve düşüklerle ilgili bir yer bir düşükte kalkmışız buraya. Hemen hatırlayalım bakalım. Missed abortus, embriyo ve fetüsün öldüğü ama dışarıya atılmadığı diyecek. Uterustan atılmadığı durumda hatırlamış olduk. Geri dönüşü olmayan modern yöntemlerde vazektomi, darararan, vazektomi ile biz erkeği kısırlaştırıyorduk. Tüp ligasyonu deseydi kadın diyebilirdik arkadaşlar. Geri dönüşü modern hormonal yöntem. Hadi bakalım. Kok doğru. Mini hap doğru. Vajinal halka doğru. İğneler doğru. İmplant doğru. Ya da postkoitallerden bahsetmiş. Ertesi gün hapını buraya eklemiş gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Ama ertesi gün hapını biz genelde aile planlaması yöntemi değil, acil durumlarda kullandığımız bir yöntem olarak kullanıyoruz. Haberiniz olsun canlarım benim. Kondom ve diyafram bariyer yöntemler içerisindedir. Spermisit de yine bariyer yöntemler içerisinde alınabilir. T şeklinde olan bakırlı yağ 10-12 yıl boyunca koruma sağlayabilmekteydi. Vazektomi erkek, tüp ligasyonu kadını kısırlaştırma yöntemidir arkadaşlar. Aile planlamasından soru geldi. Bir kere daha gelirse de kaçırmayacağınız bir video taslağı hazırlamış olduk arkadaşlar. İnşallah hatasız, eksiksiz, bilgisiz bir şekilde sizlere konuları aktarabiliyorumdur. Çünkü biliyorsunuz sağlık konularında, sağlık sorularında sürekli bir bilgi karmaşası var. Bugünün kaynağıyla geçmişin kaynağı, geçmişin kaynağıyla bugünün kaynağı arkadaşlar çelişebiliyor. Hatayı en ufak şekilde elimine etmeye çalışıyoruz. Video 12 burada sona ermiştir. Instagram'ı takip etmeyi unutma. Sorun sualin olursa beğeni, eleştiri ve yorumlarını da bu videonun altında bana yapıştırıyorsun. Bana YouTuber gibi konuşmalar yaptırmayınız. Vermek istediğim mesajı anlıyorsunuz. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.